Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün büyük gün diyoruz ve muayeneye gidiyoruz. Hayırlısıyla bakalım. Sorunsuz bir şekilde umarım atlatırız. Bazı eksiklikler var. Düşündüğüm belki sorun olabilecek bazı şeyler var. Onları bir düzeltmek istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela şu dolabın e, içinin içi biraz dağıldı. Onu takacağım. Yatak yerinin tahtalarını tam bitirmedim. Onları vidalayacağım. E, şunlar herhalde bunlar e, gerekli olur diye düşünüyorum. Onları düzelteceğim. Ee, yani şu arabanın içerisini biraz boşaltmam gerekiyor. Çok dağınık. Buraları ayarlayıp kısmetse muayeneye gideceğiz. Şunları ortadan kaldırmam gerekiyor. Çok dağınık yine biliyorsunuz. Ben biraz dağınık çalışıyorum. Sonradan işin içinden çıkamıyorum. Bu huyumu düzeltmem lazım. Başlayalım o zaman. Bana kolay gelsin, size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu dolap kapağını hemen düzeltmeyle başlayalım. Sağlamlaştırmayla çıkartacağım ve dışarıda montajı yapacağım. Böyle biraz zor gibi görünüyor. Gördüğünüz üzere <laughs> çok sağlam yapılmış bir dolap kapağı. Ee, zımbalarla, ateşlerle yapılmış bir dolap kapağımız var. İdareten bunu tekrardan montaj yapacağım. Muayene yetiştirmeye çalışıyorum. Belki sorun çıkarabilirler muayenede. Şu parçayı yapacağım ve eksik parçalarını tabii şöyle bunu halledebiliriz. Bunu idareten yapıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oluşturmam gerekiyor. Evet. Şöyle vidalayalım gitsin. Şuraya zaten dört tane vidayla tutturalım. Yeterli olacaktır arkadaşlar. Güzel. Bir tane de şuraya atıyoruz. İşlemimizi sonlandırıyoruz. Güzel. İdareten tuttu. Yalnız buranın eksik parçalarını ayarlamam lazım. Evet canlar. Diğer eksik parçaları da buldum. Şu şekilde göstereyim. Dolap kapağımızın diğer eksik parçalarını takıyoruz ve işlem tamam. Bunlar zaten kendi önceki parçaları da dağılmıştı. Güzel.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dolap kapağımız zımba gibi. Şurası biraz sallanıyor. Bunun ayarında bunu ne yapabiliriz buraya? Şu anda hiçbir şey yapmayalım. Yerine montaj yapalım. Taşla takılan diğer yerler dağılıyor. Güzel. Çok güzel. Harika. Bunlar tabii gerekli olacaktır muayenede diye. Gerçi bu herhalde sanırsam e, normal ot, e, araçtan muayeneye ilk geçişlerde lazım oluyor diye biliyorum. Yani bir bazıları yazıyor, arabanın içine bile bakmadılar diyorlar mesela. Yani onu da bilmiyorum, göreceğiz. İçine mi bakıyorlar, dışına mı bakıyorlar, nasıl bakıyorlar, inceliyorlar mı? Şöyle göstereyim arkadaşlar, şuralardan, aralardan vidaları çıkmış. Çivileri çıkmış yani vidalarda bir ufaktan bir ayar yapayım ki dökülmesin. Muayenede rezil olmayalım millete. GoPro'nun S D kartı doldu. Telefonla devam ediyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu döner mekanizma bu araca göre değil. Ee, vida yerleri tutmuyor. Şöyle arka taraflardan iki tane vida yerine tutturdum. Fakat bu da tam kendi yerinde değil. Pul koymam gerekecek. Ama ön taraflar olmuyor. Ön tarafları da tam denk gelmiyor. Bir sorun da koltuk biraz geride kaldığı için direksiyona takılıyor. Yani koltuğu döndürürken mekanizmayı öne doğru çekmemiz gerekiyor. Onunla boğuşuyordum sabahtan beri. Koltuğumuz burada. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Çarşı pazar karıştı yani anlayacağınız arkadaşlar. Sipariş verdiğim döner koltuk mekanizmaları geldi. İkili koltuk mekanizması ve tekli koltuk için. Yalnız bayağı bir ağırmış. Rahat otuz kilo var yani. Toplamda ağırlığı otuz kilo var. Takıp deneyeceğim. Daha önce şöyle bir tekli koltuk mekanizması almıştım. Göstermiştim size. Bu araca uyumlu değildi. Olmadı. Yani bunun da bir kaynaklı falan, e, somun falan yerini açsam belki olur ama biraz geniş kaldı. Dönerken bir sıkıntı yarattı. Geniş kaldığı için de uğraşmamak için diğer mekanizmalardan, bunlara uyumlu olanlardan söyledim. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur. Hoşumuza gider. Evet arkadaşlar, döner koltuk mekanizmalarımızı açtık. Kutusundan çıkardık. Güzel, gayet sağlam bir mekanizmaya benziyor. Şuraları oynama yapar diye düşünüyordum ama şu anda gayet sağlam duruyor. Bakalım koltuğu takınca nasıl olacak.
Sac kalınlığı falan da gayet güzel. Hemen hemen beş milim var yani. Bu da ikili koltuk mekanizmamız arkadaşlar. Bakalım. Ee, tabii ikili koltuk kaynaklı olacak. Kaynak gerekiyor. O sonraki mevzu. Evet. Yaklaşık bir tanesi yani on beş yirmi kilo var ağırlığı. on beş kilo rahat var. Bu on beş kilo var. Bu yirmi, yirmi, yirmi kilo rahat var. yirmi beş kilo belki de rahat var. Evet, bir bakalım. Şöyle tek elle kalkıyor onu. Evet, tek elle kaldırabiliyorum. Yani yirmi kilo, on yedi on sekiz kilo rahat. Evet arkadaşlar. Koltuğumuzu söktük. Şurada kabloyu da beraberinde çıkarıyoruz. Bu da emniyet kemerine bağlı olan bir kablo. Yani Allah göstermesin kaza anında emniyet kemerini, tokasını, şu tokayı, e, burada bir tüp var. Tokayı, şu gördüğünüz tokayı aşağıya çekiyor kaza anında. Daha da sıkılaştırıyor yani. Yan tarafta airbag'in soketi var. Buradaki emniyet kemerinin. Bu koltuğun alt tarafında mecbur bunu da sökmemiz gerekiyor ki tablanın ortasından geçirelim bunu. Şimdi bunu yerine montaj yapacağız. Haydi bakalım. Şöyle yerine oturtalım bir. Evet, güzel. Ah. Şöyle göstereyim. El freninin şu kancalı kısmı üst şeye geçmiş. Yani enteresan bir durum. Sürekli elime takılan, oradan oraya attığım bir parça var. Yerine montaj etmem gerekiyor. Fakat şöyle bir sorun oluşturdu. Bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi e, döner mekanizmayı taktık, değil mi? Dolayısıyla koltuk, bu mekanizma üç santim olduğu için koltuk zaten yüksekteydi. Daha da yükseğe çıksın istemedim. O yüzden ben bu koltuğu beş santim kısalttım. Zaten üç santim bu tutuyor. dört beş santim kısalttım. Dolayısıyla iki santim bir kısalmış oldu. Normal eski orijinal boyundan iki santim, yani istediğim ebatlara gelmiş oldu. İstediğim ebatlara gelmiş oldu. Ama şöyle bir e, sorun teşkil etti. Şu malzeme arkadaşlar. Buranın.
Evet. Bu malzeme burada. Şimdi bu koltuğun boyutu kısalınca ne oldu? beş santim kısalınca bu plastik uzun kaldı. Yerine oturmuyor şu anda. Yüksekte kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu ortadan kesip yerine montaj etmek istiyorum. Fakat yani orijinal görüntüsünü çok fazla bozmadan şu ortadan fazlalık olan iki santimi alacağım. Onu da nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bunu şöyle yerine itelim. Önce alt tarafı şöyle bir yerine, demin bu arada demin ters tutuyormuşuz şeyi. Ee, şöyle yerine oturttuk ve buradan alt ölçüsünü alacağım. Önce alt tarafını bir keseceğim yerine montaj edip sonra üst tarafına montaj edeceğim. Ve üst üste geldiği zaman arada kalan parçayı fazlalığı keseceğiz. Parçamızı kesmek üzere dekopajımızı hazırlıyoruz. Bıçağımızı takalım. Güzel. iki yüz yirmimizi açalım. Evet. Elektrik geldi mi bakalım. Harika. Hemen şöyle buldum. Evet. Buradan işaretlemiştik arkadaşlar. Şöyle bir keselim bunu. Bakalım neye benzeyecek. Sak olur. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi yerine bir bakalım. Nasıl olacak? Ön taraf umarım kısa kalmamıştır. Biraz üstün körü kestim ama umarım olmuştur. Güzel. Şimdi bunu buradan vidalayacağım. Bunu neden iki parça yaptım arkadaşlar? Tek parça olduğu zaman, koltuk döndüğü zaman yani parçayla beraber hareket etmesi gerekiyor. O yüzden olmuyor, imkansız. Yani montajlı bir parça olduğu için bu. Yani şu parçanın çıkıp da şöyle dönmesinin imkanı yok. O yüzden mecbur ikiden kesip ikiye. Burada hareket noktasından e, şey yapması gerekiyor. Bunu yalnız biraz daha, evet biraz daha indirmem gerekiyor şöyle. Kalemimizi alalım, güzel bir çizgi. Evet. Teknik direktör, teknik direktör babalar gelmiş yine bu. Bu stada. <laughs> Bu sahaya da böyle artık gele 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 böyle oğlunu futbolcu yetiştirmek isteyen <laughs> babalar var. Teknik direktör baba diyorum ben onlara. Şurada bir de yeri var bu arkadaşın. Şöyle yapalım.
Hele bazı babalar var. Çocuğuna burada bir eğitim vermeye çalışıyor. Gülmekten ölürsünüz. Dersiniz ki gerçekten teknik direktör bir adam bu. Ya beş yaşındaki çocuğa şey yapmaya çalışıyorlar böyle. <laughs> Oo, bir kızıyor böyle, bir bağırıyor, çağırıyor. Böyle şeyler de var böyle biraz. Arıza tipler de var. Güzel. Şimdi oldu arkadaşlar. Evet. Evet, gayet güzel. Evet. Kardeşler, arkadaşlar, dostlar. Şimdi plastiğimizin, yani yan kapamasının, koltuğun yan kapamasının şu üst tarafını keseceğim. Evet, şöyle bakınca gayet güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, bir de yerinde bakalım. Evet, böyle bir şey olacak. Hareketli parça olduğu için bu boşluk gerekli arkadaşlar. Şöyle çayımızı da alalım. Biraz kekimiz var, biraz kurabiyemiz var. Bir sonraki hedefim de arkadaşlar, bakalım. Bir sonraki hedefimde, hayalim mi diyeyim, hedefim mi diyeyim. Şu, şu şekilde gördüğünüz üzere ma- masamız aşağıya doğru indi. Bir sonraki hedefim de buraya bir odun sobası. Ha diyeceksiniz ki masanın üzerinde ne işi var? Gerektiği zaman açarız, gerektiği zaman kaldırırız, sorun değil. Çok da zor bir şey olmaması lazım. Şöyle camlı, ateşin ışığını seyredebileceğimiz, ateşi seyredebileceğimiz güzel güzel. Şu hale bakar mısın arkadaşlar? Tavanı, tavanı ne hale getirdim. Neden bunu yaptım? Şu tahtada bir sarkma vardı. Vida atacağım. Vida atacağım yerleri bir hesaplamam gerekiyordu. Ve de bu e, lambaları, L E D lambaların yerlerini ufak açmışlar zamanında. E, onların yerlerini biraz genişletmem gerekiyor. Bu L E D lambalar yerlerini tam oturtmam gerekiyor. Şu anki işim de o. Evet arkadaşlar, son durumu göstereyim şöyle bir. Ee, Daha önceden burayı az açmışlar yerine. Tam oturmamıştı lambamız. L E D lambamız. Yani zaten lambalarımız tam oturmuyordu yerine. Şöyle bir tavanımızı söktük. Şöyle lambaları da arka tarafa koydum ki göz-, gözüksün diye. Şuraya bir kemer koydum. Çünkü bu kuşak buraya gelmiyor. Ee, nasıl, nasıl söyleyeyim? Buraya da vidalayacağım bu tahtaları. Biraz yukarı çekmek amaç. Şöyle yukarı çekmek. Birinci tahtayı tutturdum zaten. Ee, daha önce yapan arkadaşlar çivi atmışlar. Çivi e, tabancasıyla atmışlar. O da sarktığı için vida atacağım ben. Şuralardan, kuşaklardan vida, alttan vida atacağım. Şöyle göstereyim. Buralardan vida atacağım. Bir de eh, çocuklar bağırıyor burada. <laughs> Neyse, biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar dışarıdan. Ee, şu gördüğünüz üzere yani tam L E D lambalarımız böyle genelde şöyle şu şekilde çapraz çapraz duruyordu. Ee, onların yerini tekrardan bir dekopajla açmaya çalışıyorum. Ee, şurada göstereyim tekrardan size. Olacak. Yavaş yavaş gidiyor, ilerlemeler kaydediyoruz. Şu şekilde arkadaşlar biraz açtım. Şura dardı, burayı biraz genişlettim. Yani güzel. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu kadar yeterli sanırım. Bakalım bir yerine oturuyor mu? L E D lambamız yerine oturuyor mu arkadaşlar? Bir de lambamızı bulursak güzel olacak. Şöyle bir geliş güzel bir yerine oturtalım. Oturuyor. Tamam. Boyayı da kapattık zaman kenarlarda boyayla kapanacak. Gayet güzel. Önceden çok yamuk duruyordu. Hiç oturmuyordu. Şimdi tam yerini buldu. Yani şu punch ucunu tekrardan değiştiriyorum biraz. Gereksiz yere büyük olduğu gibi bir şey. O yüzden tekrardan değiştiriyorum arkadaşlar punch ucunu. Daha bir küçüğünü taktım. Gereksiz yere büyüktü diğeri. Aslında o da kurtarıyor tabi. Bu arada matkabımın kafası bozulmuş. Elle zor sıkılıyor. Buna da biraz para sıkışmış. Değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Her şey masraf. Her şey masraf.
İyi. Sıktı. Sıradaki hedefimizdeki bu. Bunu bir genişletelim. Küçük bir yer genişletsek yetiyor. Yani ee, küçük bir alan, yarım yarım bir tur. Onu nasıl söylesem. Ee, bu ölçüde genişletmişler. Fakat şu tırnakları girmiyor. Göstereyim üzere. Zaten şunu sökecektim. Şu tırnaklar girmiyor arkadaşlar. Şu yaylı tırnaklar. Burada takılıyor. Bir yan taraftan genişlettiğimiz zaman olacak diye tahmin ediyorum. Şunu arkaya alalım. Gözümüzün önünü görelim. Şunları da yana alalım. Kesmeyelim. Işığı arka taraftan verelim. Heh. Şimdi güzel oldu. Sanırım yeterli. Bu arada gördüğünüz üzere güzel talaş oluyoruz. Olmadı. Biraz daha gerekiyor. Kusura bakmayın. Alo. Ee, kayıttayım arkadaşım. Ee, meskun mahallede e, kötü konuşamıyorum. <laughs> Evet. Şeyin oradayım, bizim mekandayım ya, basketbol sahasının orada, kırk üçün oradayım. Gel gel. Gel, çayım da var, gel. Haydi görüşürüz, haydi bay. Gayet güzel oturdu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bundan iyisi can sağlığı. Camiden bu arada suyumu doldurdum. Yarım şey. Baktım bazıları ters ters bakıyor. Ya kardeşim ne var yani? Ben bu arabaya üç bin beş yüz lira vergi öderken bir anda yedi bine çıkmış vergim benim. Ne var yani, bir su al, alma hakkımız yok mu? Allah'ın suyunu. Ne oluyor da hemen? İnsanlarda bir çekememezlik var arkadaşlar. Senin orada iki kova su aldığını çekemiyorlar. Yani ha oradan almışım, ha gitmişim çeşmeden almışım. Yani ne fark eder? O, o da su, o da su. Yani ne var yani? Ben memlekete bu kadar vergi kazandırırken ne diyorum, üç bin beş yüz lirayken yedi bin lira oldu benim arabamın vergisi. Sigortası ıvır zıvır da hariç. Ha bir de o var. Sigorta. üç ay sonra sigorta da geldi. Daha bir sefer tatile çıktık. Sigorta tekrardan geldi. Muayenesi. Hadi neyse, muayenesi yakın zamanda yaptırdım. Bitmiyor arkadaşlar. Birini ödüyorsun, biri geliyor. Vallahi.
dört yüz lira, dört yüz elli lira sırf muayenesini üç ay geciktirmiştim. üç ay dört ay. dört yüz elli lira bana ekstra bir hediye ver, şey yaptılar. Vatan sağ olsun diyoruz. Ödüyoruz. Belki bize bir geri dönüşü olur hayırlısıyla. Vatan sağ olsun. Nerede bizim lambamız arkadaşlar? Gören var mı? Nerede bizim lambamız derken buldum. İşte. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten her işin başı besmele arkadaşlar. Diyerekten Allah'ın da izniyle cuk diye oturacak. Çok güzel, çok güzel. Bu da oldu. Sıra bunda arkadaşlar. Ve şunda. Bu çok güzel oldu. Bunda şöyle de bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Burasını çok dar yapmışlardı. Burayı, yani bunu yapan mühendis mi diyeyim? <laughs> Acemi arkadaşlar mı diyeyim? Şurayı daha dar kesmişlerdi. Bu, bunu da sokamamışlar daha sonra taktıkları için. Çapraz çupraz bir şey bırakmışlardı. Yani şöyle duruyordu lamba. Yani neyse, yavaş yavaş adam ediyoruz Allah'ın izniyle tabi. Şimdi arkadaşı çağırdık ama çay suyu, çayımız var. Suyu biraz eksik. Şöyle talaşlı bir çay yapalım arkadaşa. Talaşlı bir çay. Bu arabanın sevdiğim huylardan biri de, huy, huyu demeyeyim de sevdiğim yönlerinden biri de çakmak kullanmadan şu ocağı yakıyoruz ya. Nasıl bir rahatlık. Ya küçücük bir küçücük bir artı. Hele ki karavan hayatında nasıl bir kolaylık sağlıyor. Yani şunu çakmaklıkla olması bile, çakmağı oraya mı koydum, orada mı, nerede? Hani var mı çakmak, bitti çakmak. Ne bileyim yani, şu bile karavanda güzel bir, gerçekten güzel bir ayrıcalık. Ayrıcalık demeyin işte şey, ne derler? Güzel bir taraf, güzel bir yön, güzel bir artı. Bir de konuşabilsek. O da olacak. Kameralara karşı yabancıyız şu anda. Belki üç bin, beş bin, yüz bin, yüz bin, beş yüz bin, <laughs> beş yüz bin lira gördüğümüz zaman o zaman belki daha düzgün, daha <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle yapsak bu lambaları buradan çekmemiz lazım yalnız. Şöyle yapsak. Evet, güzel. Abo.
Evet, bir sıkıntı yok. Şöyle kontrollerimizi de yaptık. Of, ya dekopaj da biraz enteresan. Bir anda kaptırdı mı kötü oluyor. Az daha kablolara doğru gidiyordu. Allah korusun. Nihayet son eee, şeklini göstereyim tavanımın. Böyle şekilde, yani gayet düzgün ve lambalarımız güzel oturdu yerlerine. Öyle sağlı sollu çıkık değil artık. Yarın bir günde artık şuraları yapacağım. Banyonun, tuvalet banyonun ışığı buradaydı eskiden. Yani şu kablo daha önce de benim banyo burada olduğu için buraya yapmışlar. Ben de onu arka taraftan şu şekilde arka taraftan açtım bu tahtayı ve buradan yan tarafa aldım. Daha ileriki zamanda şuraya alacağımdır. Dolabın önüne. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar yeter. Ee, daha sonra görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.